Ankara Üniversitesi ile Çukurova Üniversitesi arasında işbirliği protokolü imzalandı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Adana'da düzenlenen protokol imza töreni öncesinde Aksaray Üniversitesi'ni ziyaret ederek Rektör Profesör Doktor Yusuf Şahin'le bir araya geldi. Ünüvar ve Şahin, Ankara Üniversitesi ile Aksaray Üniversitesi arasında yapılabilecek ortak çalışmaları değerlendirdi. Daha sonra Adana'ya geçen Rektör Ünüvar, Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Meryem Tuncel'i ziyaret etti. Birlikte Rektörlük Senato Salonu'nu gezen Ünüvar ve Tuncel, iki üniversite arasında yakın işbirliğine imkan sağlayacak protokolü hayırlı olsun temennileriyle imzaladı. İmzalanan protokolle ortak akademik çalışmaların yanı sıra Çukurova Üniversitesi'nin sürekli eğitim, proje danışmanlık ve sınav hizmetleri konusunda Ankara Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nin kurumsal bilgi birikimi ve tecrübesinden paydaşlık ilkeleri çerçevesinde yararlanması amaçlanıyor.